Sonra da öbür komşular giderken ya bazen otobüsle ortalığı toplamışken yani bunları almıştık, götürmüştük. Otobüse bindik. Kuşlar, ördekler burada. Fare beklerken yani ben de ipini çekmeye çalıştım otobüsün. Yani otobüs ipi bağlı ya. Şöyle çekmeye çalışacaktım.
Hı.
Haydi bir kuş, kuş geldi.
Kuş.
Sonra da elime kondu. Ne yapıyorsun kuş dedi.
Hı.
İyiyim dedi. Ben de iyiyim dedim. O otobüsten çektiğinde öbür komşulara giderken otobüs sıkışmış ileri. Gidemiyor yani.
Hı.
Yolculuklar beklerken otobüs bekliyor orada. Sonra da otobüsün tekerleği denize gidivermiş, kaybolmuş.
Hı. Tüh.
Sonra da yuvarlanamamış, düşmüş otobüs. Yani yolcuları alacağım diyerken. O da o sandalye çarpışmış, düşmüş yani yere, halıya. Yani biz giderken otobüs çarpıyor ya bazen. Sonra da şu sata, sandalye düşmüş. Onun sırasında çocuk bekliyor, ağlıyor. Geldim, geldim, geldim. Ne oldu kızım dedi. Sonra öbür komşuya giderken yani sana, sana misafir gelecektim. Otobüs düşmüş. Allah Allah dedim. Tekerleği yok.